Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün, siz, bugün, ay bugün sizlerle birlikte ormandayız. Doğa yürüyüşü yapıyoruz.
Mandalina tarlamızdan çıktık.
Evet. Baksana şu ağaçlara.
Nasıl baksınlar? Arkadaşlar Hasan Hüseyin de bizimle.
Evet. Yürüyor, yürüyoruz işte. Valla ben 10 kilo vermişimdir şimdi.
10 kilo ne?
10 kilo yani.
Kız kendini süpermez.
Ormanda kayıp mı oldunuz çocuklar?
Şimdi size burayı böyle göstereceğim.
He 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 he.
Yine Selçuk Zeytinköy'de dolaşıyoruz.
Evet.
Ormanda kayıp mı oldunuz çocuklar? He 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 he. Gelin size şeker vereyim.
Sen de oradaki cadısın.
Gelin size çikolata vereyim.
Arkadaşlar şu an ters yürüyorum.
Bence ben doğayı çekeyim artık. Evet arkadaşlar şimdi size doğayı göstereceğim.
Aynen. Yürümüş yürüyüşümüzde. Ee, bunlar var.
Şöyle.
Ağaçları göstereyim.
Şöyle.
Buradan her an bir domuz çıkabilir.
Ben her yerde şey domuz görüyorum.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız?
Eğer uslu bir çocuk olursanız şirinleri de görebilirsiniz.
Şirinler kesinlikle buradadır.
Anne seni göstereyim mi?
No.
Topumu vurdum.
Evet arkadaşlar şimdi doğa yürüyüşümüzde istediğinizi açabilirsiniz.
Ben Gargamel'im. Gargamel'i herkes görebilir.
Evet arkadaşlar doğa yürüyüşümüzün arka planı gösterdi. Evet arkadaşlar yürüyelim eğlenelim.
Ben şöyle yürüyeyim. Dur. Tamam.
Her şeye yani.
Evet. Doğa yürüyüşümüzün sonuna geldik. Bay bay.